Gidiyor diye mi?
Evet. Evet, şimdi arkadaşlar tekne gidiyor.
Müdürüm tekneyle döndünüz mü? Tamam müdürüm, tamam. Biz yukarıdayız, sırttayız.
Sizi görüyoruz.
Şey yapacağız, kavuşacağız.
Görüyoruz de ki görüyoruz şu anda.
Sırttayız. Tamam.
Evet, hep bizi resim çekiniyoruz ya. Zannediyorlar ki geziyorlar, yatıyorlar. İşte bu arazide geziyoruz arkadaşlar işte. Ayağın kaydı düştü, bir daha geriye bakmak yok. Neredeyiz şu anda? Taşlıca'yla Tütüncüler sınırındayız şu anda.
Tütüncülerin sınırı.
Şu güzergahtan tekrar karşıya geçeceğiz. Rabbim nasip ederse. Millet tekneyle gezerken biz burada çalışıyoruz işte.
Patika yol oradan ha böyle geliyor ama burada nereden acaba?
Bak hele bir yıkaydı.